Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve lezzetli bir tarif hazırladım. Bu muhteşem tarifi mutlaka deneyin diyerek şimdi tarifime geçiyorum. Kullanmış olduğum tüm malzemeler oda sıcaklığında. Yoğurma kabıma yarım su bardağı ılık su ve bir su bardağı ılık sütü ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. üç tatlı kaşığı şeker, bir paket instant maya. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bütün sıvı malzemeleri bu şekilde spatula ile karıştırıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. iki yumurtanın akını içerisine ekliyorum. Sarısını da üzerine sürmek için kenara ayırdım. Şimdi tekrar sıvı malzemelerimizi iyice karışana dek spatula ile karıştırıyorum. Şimdi unu ilave ediyorum. Hamurun yumuşak olması çok önemli. Bu yüzden unu yavaş yavaş eklemenizde fayda var. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hamur toparlanıp kıvam alıncaya kadar spatula ile karıştırıyorum. Sizlerin kullandığı un markası ve kalitesi farklılık gösterebilir. Sizler daha fazla ya da daha az un kullanabilirsiniz. Ben toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Hamuru toparladıktan sonra oda sıcaklığında bekletmiş olduğum bir çorba kaşığı tereyağını bu şekilde hamurumun üzerine sürüyorum. Şimdi elimle tereyağını hamura iyice yedirene kadar karıştırıyorum. İlk olarak hamur cıvık olacak. Kesinlikle un ilavesi yapmayın ve lütfen karıştırmaya devam edin. Biraz da tezgahın üzerinde bu şekilde hamuru iyice yoğuruyorum. Dakikalar içerisinde hamurun tereyağını ne kadar güzel yediğini göreceksiniz. Hamuru yoğurduktan sonra otuz dakika kadar mayalandırdım. Şimdi bu şekilde havasını alıyorum. Bu tür mayalı hamurların havasını almayı lütfen unutmayın. Aksi halde yerken mayanın tadını hissedersiniz. Tekrardan bu şekilde tezgahta yoğuruyorum. Hazırladığınız hamuru ne kadar güzel ve özlü yoğurursanız tarifiniz o kadar güzel olur. Hamuru iki eşit parçaya bölüyorum ve silindir şekli vererek eşit parçalara ayırıyorum.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur oldu. Çok güzel şekil veriliyor. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve bildirimlerden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Toplamda sekiz adet hamur bezesi elde ettim. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, köpük köpük bir hamur elde ettim. Üzerlerine bir bez örtüp on dakika mayalanmaya bırakıyorum. Çok güzel mayalandılar gördüğünüz gibi. Şöyle kenara alıyorum. Bir tanesini önüme alıp merdane ile açmaya başlıyorum. Önce elimle bu şekilde hafifçe açıyorum. Merdane ile de bu şekilde her tarafı eşit olacak şekilde açıyorum. Hamuru açtıktan sonra oda sıcaklığında beklemiş olan tereyağını eşit bir şekilde her tarafına yedirerek sürüyorum. Bir bıçak veya spatula yardımıyla birer parmak aralığında bu şekilde dikey olacak şekilde kesiyorum ve verevini bu şekilde yuvarlıyorum ve ortada birleştiriyorum. Bütün bezelerime aynı işlemi uyguluyorum. Bıçakla birer parmak aralığında dikey bir şekilde kestim, verev şekilde yuvarladım, ucunu birleştirdim ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime hepsini dizdim. Son hamurlarıma da aynı işlemleri uyguladıktan sonra hepsini tepsime alıyorum. Tekrar üzerlerini örtüp on dakika tepsi mayası yapıyorum. Kenara ayırmış olduğum yumurtayı çırpıp yavaşça üzerlerine sürüyorum. Yumurtayı üzerine sürerken dikkatli olun. Hamurlarınızın sönmemesine dikkat edin. Yavaş yavaş sürmeye özen gösterin. En sonda üzerine karıştırmış olduğum çörek otu ve susam karışımından serpiyorum.
Ve önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırına verip pişmeleri için bekliyorum. Açmalarım otuz dakika boyunca nar gibi kızardılar. Şimdi biraz üzerlerini örtüp bekleteceğim. Ve tekrar açtım. Gerçekten iyice yumuşamışlar. Çok da güzel olmuşlar. Muhteşem görüntüsü ve harika dokusuyla ve lezzetiyle nefis bir açma oldu. İnşallah sizler de bu tarifimi denediğinizde çok memnun kalacaksınız. Şu görüntüsünden dahi ne kadar lezzetli olduğunu anlayabilirsiniz. Videomu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.